Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde dinimizin savaşa bakışı nedir? Cihat kavramından, kıtal kavramından, mukatele kavramından neleri anlayacağız? İnşallah bunların üzerinde durmaya çalışalım. Biliyorsunuz insanoğlu yaratıldığı zaman meleklerin bir merakı vardı. Demişlerdi ki, ey Rabbimiz, biz seni hamd ile tesbih ederken, seni bütün noksan sıfatlardan münezzeh kılarken, sen fesat çıkaracak ve yesfikü't dimâ, kan dökecek birilerini mi yaratacaksın demişlerdi. Melekler bu bilgiyi nereden biliyordu? Müfessirlerimiz şöyle diyorlar. Yeryüzünde insanlardan önce cinler vardı. Yeryüzünün ovalarında. İnsan yaratılmadan önce cinler de insanlar gibi devlet kuran, kavimleri olan, milliyetleri olan, türeyen bir varlık, sorumlu bir varlık. Onlar yeryüzünde fesat çıkardılar, kan döktüler. Melekler de cinlerin bu tavrından yola çıkarak, ey Rabbimiz sen yine kan dökecek, fesat çıkaracak topraktan bir varlık mı halk edeceksin dedikleri zaman Rabbimiz onlara قَالَ اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, ben sizin bilmediklerinizi bilirim demişti. Yani buradaki ince nükte, insanın içerisinde de kan dökücülük vardır. Fesat çıkarma duygusu vardır. Tam tersi barış, silm dediğimiz barış ve ıslah etme duygusu da vardır. Yani insan çift yönlü bir varlıktır.
Dolayısıyla potansiyel olarak insan hem bütün hayırları kendi içerisinde barındırır, hem de bütün şerleri kendi içerisinde barındırır. Niçin Allah-u Teala bu özellikleri insana verdi? فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Biz insana iyiliği de, takvayı da, kötülüğü de ilham ettik. Niçin? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنَ عَمَلًا. Hanginiz daha güzel amel işleyeceğini ortaya koymak için takvayı ortaya çıkaran kurtulacak ama kötülüklerin üzerini örten, onları ıslah etmeyen, terbiye etmeyen hüsrana uğrayacak. Bunu niye anlattım? İnsanın fıtratını bilmeden fesat çıkarıcı oluşunu, ıslah edici oluşunu, savaşları anlayamayız. Bazı insanlar sıcak oturduğu kaloriferli odalardan diyorlar ki insanlar niye savaş yapıyor? Keşke savaş olmasa. Keşke insanlar arasında hep huzur olsa. Ama bu insanın yaratılışına aykırıdır. İnsanın potansiyelinde bunların ikisi de var. Hani Mesnevi'de geçen bir olay, daha doğrusu Mevlana Hazretleri'nin başından geçmiş bir olay. Mevlana Hazretleri müritleriyle yolculuk yaparken köpek yavrularına, eniklere rastlamış. Onlar da kendi aralarında oynuyorlarmış. Küçük oldukları için tatlı, enik zaten yakışıklı demek Arapça, Arapçadan gelen bir kelime. Müritleri demiş ki keşke insanlar da böyle olsa. Hep böyle oynaşsalar, eğlenseler, huzur içerisinde olsalar. Mevlana Hazretleri demiş ki sen o köpek yavrularının ortasına bir kemik at, o zaman onların halini bir gör demiş. Dolayısıyla insanlık tarihi var olduğu andan itibaren kıyamete kadar mücadele, mukatele, savaş olacaktır. Bir defa bu gerçekliği bir bilmemiz lazım. Hazreti Adem'in iki tane oğlu var. Kur'an-ı Kerim'de وَاتْلَ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ diye tam yarım sayfadan daha fazla bir şekilde anlatılan hepimizin bildiği Habil Kabil olayı var. Yani o zaman yeryüzü o kadar genişliğine rağmen onlara dar mı geldi ki bu savaş oldu? Kendi aralarındaki mücadele oldu. Hazreti Adem belki hadi 100 tane çocuğu diyelim. Yeryüzünün her tarafı onların.
Ama ne oldu? Bir bahane, bir sebep Kabil Habil'i öldürdü. Onun için Yavuz Sultan Selim'e atfedilen bir söz var. Bu dünya iki kişiye fazla, iki kişiye az, bir kişiye fazla. Yani insan dünyada olduğu müddetçe bunun nüfusla alakası yok. İki kişi de olsa ya barış içerisinde yaşayacaklar, kendilerini ıslah edemedilerse Habil ve Kabil gibi birbirini öldürecekler. Dolayısıyla Rabbimiz bize bütün bunları niye anlatıyor? Diyor ki ey kullarım, oturduğunuz yerden barış olsun, savaş olmasın hikayeleri anlatmaktansa savaşın olacağını bilin ve iki grubun olduğunu düşünerek Kur'an tabiriyle Hizbullah ve Hizbü'ş-Şeytan, Allah'ın taraftarları ve şeytanın taraftarları olduğunu bilin. Allah'ın taraftarları şeytanın taraftarlarıyla ne yapacak? Mücadele edecek. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَقْتَتَلُوا. Allah dileseydi insanlar savaşmazdı. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Fakat Allah dilediğini yapandır. Bu ayette savaşmanın gerekçesi birazcık kapalı anlatılıyor. Ama başka bir ayette وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ لِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ. Eğer Allah insanların bir kısmını bir kısmıyla defetmemiş olsaydı, zalimleri müminlerin aracılığıyla veya bir zalimi başka bir zalim aracılığıyla defetmemiş olsaydı, yeryüzünde fesat çıkardı diyor. Yeryüzü yaşanılacak bir halde olmazdı. Demek ki savaş gerçekliğini ne yapacağız? Bileceğiz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle son dönemlerde Peygamberimizin hep rahmetinden vurgu yapılır. Bütün vaazlarda, sohbetlerde işte alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber hep bu. Tamam, bu bir ayet. Ayeti inkar edecek halimiz yok. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Ama sadece bu mu? Peygamberimiz bakın kendini nasıl tanıtıyor? Ene nebiyyur rahme ve nebiyyül melhame. Ben hem rahmet peygamberiyim hem de savaş peygamberiyim diyor. Kime karşı savaş? Allah'ın düşmanlarına karşı savaş. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi o kısa ömrü içerisinde Medine döneminde 10 yıllık süre içerisinde 19 tane savaş yaptı.
Ama şunu unutmayalım. İslam'da savaş insanları öldürmek için değildir. İnsanları yaşatmak içindir. Hocam hem savaş diyorsun hem yaşatmak diyorsun. Şimdi inşallah bunu anlatmaya çalışalım. Bir defa Allah ve Resulü'nün emirleri niçindir? Ya eyyühellezîne âmenû istecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ da'âkum limâ yuhîkum. Ey iman edenler! Hayat veren şeylere sizi çağırdıkları zaman Allah ve Resulüne icabet edin. Lima yuhyikum. Hayat veren şey. Bu hayat sadece manevi hayat değil, maddi anlamda da hayat. Şimdi bunu bir ispat edelim. İngilizler Hindistan'ı sömürdükleri zaman orada kendilerine bazı taraftar buldular. Parayla satın aldıkları bazı Bel'am tipli insanları kandırdılar ve şöyle bir din anlatılmasını istediler. Barış, savaş olmayan, hatta cihat ayetlerini devre dışı bıraktılar. Kur'an-ı Kerim'de bir sürü cihat ayeti var. O cihat ayetlerinin içini boşalttılar. İngiliz şeytanı bunu niye yaptı? Kendisi her türlü savaşı üretti, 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 üretti. Hindistan'ı sömürmek için karşısına direnecek birisinin çıkmaması lazım. Bunu da nasıl yapacak? Savaş ayetlerini hep böyle tebliğ, kalemle cihat, silgiyle cihat, defterle cihat gibi basite indirdi ve Hindistan'ı sömürdü. Son dönemde de bu FETÖ olayında o anlayışın ortaya koyduğu şey neydi? Hep barış, hep barış, hep barış. İnsanlar birbirini kırmasın, biz Yahudilerle dost olalım, Hristiyanlarla dost olalım, onlarla dost olalım, bunlarla dost olalım. Tabi onlar bizi içeriden pasifize ettiler. Bizi iyice cihattan, cihat ruhundan, düşmanla mücadele ve mukatele ruhundan uzaklaştırdılar. Ama hep barış, barış diyen insanlar kendi milleti üzerine savaş ilan ettiler. Bu oyunları görmemiz lazım. Onun için şair diyor ki, cenge hazır ol daim ister isen sulhu salah. Barış istiyorsan savaşa hazır olacaksın. Eğer biz gerçekten savaşa hazır olmuş olsaydık, tabii bunun arka planının çok derinlemesine incelenmesi lazım. Osmanlı'nın son dönemi, Cumhuriyet'le birlikte başımıza gelen olaylar, bütün yedi düvelin bize saldırması, madden, manen, ruhumuza, beynimize, kalbimize, her tarafımıza saldırması, bunları düşündüğümüz zaman bunların çok derin arka planları var ama biz şunu söyleyelim.
Eğer biz cihat ruhundan uzaklaşmamış olsaydık, Rabbimizin ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve, gücünüz yettiğince silah hazırlayın. Niçin? Sizin ve Allah'ın düşmanlarını korkutmak için. Ki Allah-u Teala o düşmanların bir kısmını siz bilirsiniz, bir kısmını da ben bilirim buyuruyor. Onları korkutmak için biz gerçekten çok kuvvetli bir savunma sistemine her alanda sahip olsaydık, şu anda İslam aleminde 15-20 milyon insan ölmezdi. Şöyle bir toplayalım. Bosna Hersek'te 2 milyon, Irak'ta 2, daha fazladır da, Suriye'de 3, Afganistan'da 5, diğer değişik yerlerde bildiğimiz bilmediğimiz Müslümanlar açıktan, gizliden, suikastlerle, normal savaşlarla ne oldular? Öldürüldüler. Eğer biz cihata hazır olmuş olsaydık, düşmanla da yeri gelince savaşmış olsaydık belki 2 milyon şehit ya verirdik ya vermezdik. Ama şu anda 20 milyon insan öldü. Bir de nasıl öldürdüler? Gavurlar İslam'ın bu hükmünü kendi lehlerine kullanmaya çalıştılar. Avrupa'daki gençleri bilgisiz fakat içerisinde bir İslami heyecan olan gençleri belli bölgelerde topladılar. Suriye'de topladılar. IŞİD adı altında, DAEŞ adı altında. Onları birbirine vurdurdular. Kendi aramızda savaşmaktansa düşmanla savaşsaydık, düşman da zaten savaşamazdı. Niçin savaşamazdı? Kur'an ifadesiyle muhassanetin ev min verâi cudur. Düşmanlar muhassana ya korunmuş şeyler içerisinde savaşırlar, tanklarda veya min verâi cudur, duvar arkasından. Yani kendileri savaşmazlar. Çanakkale Savaşı'nda kendileri mi savaştı? Yeni Zelanda'dan, değişik yerlerden paralı askerleri getirdiler. Şu anda İslam ülkelerine gönderdikleri askerler kendi askerleri mi? Hayır, toplama paralı askerler. Bir insanın nihai gayesi yaşamaksa onun en çok korktuğu şey nedir? Ölümdür. Ölümden korkan bir insan savaşabilir mi? Demek ki kıymetli kardeşlerim, bizleri hep aldattılar. Sulh, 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 orada sulh, burada sulh diye aldattılar. Sonra da biz cihada hazır hale gelmedik ve düşmanlar şu anda bize ne yapıyorlar? Saldırıyorlar. Biz de uzaktan seyrediyoruz, değil mi?
Kur'an'daki cihat ayetlerinin başka bir hikmeti de şudur: dünyevileşmeyi engellemektir. Müslümanlarda cihat ruhu olsa, gençlerimizde cihat ruhu olsa, sadece dünyevi bazı basit menfaatleri elde etmek için kendisine hedef belirleyen bir nesil ortaya çıkmazdı. Üniversitelerde okuruz diye kafeleri tıklım tıklım dolduran bir genç nesil ortaya çıkmazdı. Hayatın merkezine eğlenceyi koyup stadyumları doldurup camileri boş bırakan bir genç nesil ortaya çıkmazdı cihat ruhu olmuş olsaydı. Ateistler, deistler, din düşmanları azalırdı. Çünkü cihadın olduğu yerde Allah olur, Allah'ın yardımı olur. Hani denir ya, uçak düşerken ateist olmaz. Uçak düşerken ateizm biter. Parayı bulunca da komünizm bitermiş. Şimdi kıymetli kardeşlerim, demek ki cihadın hikmetini çok iyi anlamamız lazım. Ve İslam'da niçin cihada müsaade edildi onu çok iyi anlamamız lazım. Bu anlamda üç tane kavram Kur'an-ı Kerim'de zikredilir. Savaşma ile ilgili bir katl, adam öldürmek. İkincisi mukatele. Mukatele her türlü dini dava için yapılan mücadele demek. Bir de cihat kavramı. Bunu iç içe geçmiş kümeler gibi düşünürsek, daireler gibi düşünürsek, katl birinci dairedir, mukatele ikinci dairedir, cihat üçüncü dairedir. Yani asıl olan cihattır. Cihat nedir o zaman? İslami yaşamanın önündeki, İslam'ı yaşamanın önündeki bireysel, toplumsal ve bunun benzeri her türlü engelleri kaldırma işine ne denir? Cihat denir. İşte bu anlamda cihat sözde de olur, kalemle de olur, kılıçla da olur, silahla da olur, uçakla da olur, her şeyle olur. Cihat çok geniş bir kavramdır. Mukatele kavga. Kavga kiminle yapılır? Kavga kavga yapanla yapılır. Kur'an-ı Kerim'de La tazlimun ve la tuzlemun. Zulmetmeyin, zulme de uğramayın ifadesi geçer. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ifadesi geçer. Düşmanlık ancak zalimedir. Zalim olmayan insanlarda düşmanlık yoktur. Hatta bu zalim olmayan insanın illa Müslüman olması da gerekmez. Çünkü ayet-i kerimede La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqâtilûkum fi'd-dîni ve lem yukhricukum min diyârikum en teberrûhum ve tuqsidû ileyhim. Sizi yurtlarınızdan çıkarmayan ve din uğrunda sizinle savaşmayan insanlara iyilik yapmanızı Allah engellemez.
Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Yahudi komşu, Hristiyan komşu diye bir ayrım yapmadı. Ama seninle seni yurdundan çıkarmayacak. Şimdi Türkiye'ye diyorlar, işte ne işin var değişik bölgelerde? Yani bu soruyu bizim sormamız lazım. Sen ta Amerika'dan gelip burada ne işin var? Ey Yahudiler, 4000 yıllık Filistinlilerin toprağı olan Filistin'de senin ne işin var? Şöyle düşünün. Birisi sizin evinize baskına gelmiş, sizin evinizi tarumar ediyor, sonra sizinle kavga yapıyor, çoluğunuzu çocuğunuzu da öldürüyor. İşte ona karşı cihat vardır. Ona karşı mukatele vardır. Ona karşı yeri gelince adam öldürme vardır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam katille maktul cehennemde bir yerde bulunmaz buyurur. Ne demek katille maktul? Bir mümin bir kafiri öldürdüğü zaman kafir cehennemdedir, mümin cehenneme girmez. Çünkü Allah'ın düşmanını öldürmüştür. Dediğim gibi hangi düşman? Seni yurdundan çıkaran, din uğrunda seninle mücadele eden düşman. Yoksa Mevlana'nın oraya gidip turist avı yapmak değil. Ama bizi öyle bir aldattılar, öyle bir aldattılar ki şimdi değişik değişik gruplar oluşturarak evlat annesini tekfir ediyor, sen kafirsin diyor. Bir grup başka bir grubu tekfir ediyor. Kafir olunca mürtet oluyor, mürtet olunca onunla savaşmak gerekiyor gibi kendi aramızda bizi ne yaptılar? Böyle tuzaklara düşürdüler. Onun için kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el cihadu madın ila yevmil kıyame. Cihat kıyamete kadar devam edecek buyuruyor. Çünkü hak ile batılın mücadelesi kıyamete kadar ne yapacak? Devam edecek. Onun için bizim hepimizin şuurlanması lazım. Dini yeniden algılamamız lazım. Ama cihat edebilmek için ne olmak lazım? Önce sağlam bir Müslüman olmak lazım. Allah Teala bir kural koymuş. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Ey iman edenler! Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve dininizi, ayaklarınızı dinde sabit kılar diyor. Burada bir şart ve cevap cümlesi var. Neymiş? Allah'ın yardımının gelebilmesinin şartı Müslümanların Allah'ın dinine yardım etmesiymiş. Şimdi biz sorgulayalım. Türkiye'deki bütün insanlar Allah'ın hükümlerine boyun eğmiş mi, eğmemiş mi? İslam alemindeki bütün insanlar Allah'ın hükümlerine boyun eğmiş mi, eğmemiş mi? Bir bakalım.
Kur'an-ı Kerim'deki birçok hükmü şu anda toplumsal anlamda uyguluyor muyuz? Miras hükümlerini uyguluyor muyuz? Hani dindarsın. Kısas hükmünü uyguluyor muyuz? Hani dindarsın. Namaz İslam'ın emirlerinden bir emirdir. Bunlar da Allah'ın emridir. Yahudilerle ilgili Bakara suresinde اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Siz kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ettiniz buyuruyor Rabbimiz. Bir kısmına iman edip bir kısmını inkar etmeyi ayetin devamında küfür olarak söylüyor Allahu Teala. Bu bir küfürdür diyor. Allah'ın kitabındaki bütün hükümler bir bütündür. Asla ne olamaz? Ayrılamaz. Bizim şu andaki evlenmemize bakalım, boşanmamıza bakalım, nafaka meselesine bakalım, miras meselesine bakalım. Bunlar Allah'ın ayetleri değil mi? Kur'an-ı Kerim'de bunlar geçmiyor mu? Bu öyle büyük bir şirktir ki şöyle demektir. Çok açık konuşalım. Ya Rabbi sen namaz konusunda ne kadar mükemmel bir emirde buyurmuşsun. Ahlak konusunda ne kadar güzel, küçük büyüğü sevecek, çocuk anneye babaya itaat edecek, ne kadar güzel. Ama şu meseleye gelince şu miras taksimi var ya, sen orada bu işi bilememişsin, onu ben yapacağım. Miras taksimiyle ilgili ayetin devamında tilke hududullah, bunlar Allah'ın ayetleridir, sınırlarıdır. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ فَاِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ ف۪يهَا أَبَدًا. Kim Allah'ın hududunu aşarsa işte onlar için ebedi cehennem vardır. Ebedi cehennem kimin içindir? Kafir içindir. Onun için kıymetli kardeşlerim, Allah'ın hükümlerini tam olarak kabul etmezsek, alnımız secdeden kalkmasın, asla o secdelerin hiçbiri makbul değildir. Gece gündüz zikir yapalım. Bütün varlığımızı Allah yolunda infak edelim. Habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Dünya ve ahirette amelleri boşa gitmiştir. Hep söylüyorum çünkü üzerinde her sohbette, her an söylense fazla olmaz. Şu faiz. Eskiden insanlar faiz almıyordu. Meğer niye almıyorlarmış biliyor musunuz? Allah'tan korktukları için falan değil. Biraz fazla olduğu için. Ama sonra faiz oranları düşürülüverince herkes faize yüklendi. Senin imanın 2 puanlık iman mı? Senin imanın 3 puanlık iman mı?
Hani sen demiştin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı beyat ederken zorda kalsam, darda kalsam, zengin olsam, fakir olsam Allah ve Resulüne itaat edeceğim diye söz vermiştin. Hani sen o ashabı kendine örnek almıştın. Onun için kıymetli kardeşlerim, Mevdudi diye bir alim var, onun bir kitabı var. Gelin yeniden Müslüman olalım diye. Bizim yeniden imanımızı bir gözden geçirip niye iman edip neyi inkar ettiğimizi bir ortaya koymamız lazım. Tabii şöyle yanlış bir algı da olmasın. Biz tekfirci değiliz. Sen kafir, sen mümin, sen münafık, o Allah'ın bileceği bir şey. Ama biz genel prensipleri söyleriz. Herkes kendini o genel prensiplere göre vurur. Mümin mi olduğu, kafir mi olduğunu, münafık mı olduğunu kendisi karar verir. Yoksa hüküm Allah'ındır. Bize Allah-u Teala öyle bir yetki vermemiştir. Biz ben Müslümanım diyen herkese Müslümansın deriz. Ama işte İslam demek bir bütündür. Şimdi hadis-i şerifte men kâle la ilahe illallah dehalel cennet buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Bunu alimlerimiz şöyle yorumluyor. Şu anda Yahudiler de la ilahe illallah diyor, biliyor musunuz? Onlar tek tanrıya inanırlar. Hristiyanlık gibi üç tanrıya, teslise inanmazlar. Bir Allah vardır, o da Yahova onlara göre. O zaman la ilahe illallah diyen cennete girecekse Yahudiler de girecek. Bu ne demektir? Şu demektir. Siz 100 maddelik bir sözleşme imzaladınız. Altına da imzayı attınız. 100 maddelik bir sözleşme. 50. maddeye aykırı bir şey yaptınız. Sonra mahkemeye gittiniz, dediniz ki bu 50. maddeyi ben kabul etmiyorum. Hakim demez mi? Niye altına imza attın? İşte la ilahe illallah demek de şu demektir. Elhamdülillahi Rabbil alemin minel cinneti ve nas. Ya Rabbi, bu iki ayet arasındaki bütün ayetleri, bütün sözleşmeleri kabul ediyorum. Altına bir imza atıyorsun. Nedir o imza? La ilahe illallah imzasıdır. İşte bunu atarsan, bunu kabullenirsen sen müminsin. O zaman cennete girersin. Onun için kıymetli kardeşlerim, önce Rabbimizle bir barışacağız. Allah'ın emirlerini yapmayan bir kimse Allah'a savaş ilan etmiştir. Allah kendisine savaş ilan eden bir topluma, bir ferde, bir aileye yardım etmez. Hani deniyor ya, niçin Allah'ın yardımı gelmiyor? Önce biz Allah'ın dostu olacağız. Faiz diyenler biliyorsunuz Bakara suresinde فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah ve Resulüne savaş ilan etmiştir diyor.
Tesettür desen belli. İçki, kumar, namazsızlık, abdestsizlik. Bütün kendimize gelip önce Rabbimizle bir barışacağız. Diyeceğiz ki ya Rabbi ben senin taraftarınım. Ben barışıyorum, tevbe ediyorum, sana yöneliyorum. O zaman göreceğiz ki Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır. Kıymetli kardeşlerim, kainatı düzeltmeye, dünyayı düzeltmeye dünyadan başlayanlar hep hüsranla sonuçlanmıştır onların bu başlangıcı. Ama dünyayı değiştirmeye kendinden başlayanlar dünyayı değiştirmişlerdir. Onun için kendimizden, ailemizden, etrafımızdan şöyle başlayalım. Müslüman olalım, Allah'ın emirlerini yapalım, şeksiz şüphesiz onun emirlerine teslim olalım. O zaman göreceğiz ki Allah'ın müminlere yardım etmesi haktır. Hakkan aleyna nasrul müminin. Müminlere yardım etmek Allah üzerinde bir haktır. Allah'ın yardımı bize o zaman yetişecek. Rabbimiz dini düzgün anlamayı, onun hükümleri arasında hiçbir şeyi ayırt etmeden hepsine bir bütün olarak iman etmeyi cümlemize nasip eylesin. Her alanda Allah'ın hükümlerini yapmayı, Allah'ın hükümlerine uygun bir hayat yaşamayı cümlemize nasip etsin. Rızasına uygun bir hayat ve rızasına uygun bir ölüm lütfeylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.